Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Call of Duty oynuyoruz. Yanımda Adem var. Adem hoş geldin.
Hoş bulduk Emre.
Arkadaşlar size bir Call of Duty maçı atalım dedik. Yani bu aralar oyun videoları atacağız arkadaşlar. Videoları bekleyin. Bu arada şu anda videoyu durdurun ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, başladık. Kilaus'ta oynuyoruz. O adamlar iyi başladı. Çok vuruyorum. Abi nasıl ya? Tamam. Bu silahı değiştiriyorum. Dur yanlış, bir dakika. Değiştir abi, şunu al. Abi gitti telefon. <sighs> Başlayamadık bir türlü ya. Öldürüyoruz, ölüyoruz. Bu nasıl bir şey ya? Bu arada arkadaşlar biz Call of Duty'ye yani çok az giriyoruz. O yüzden yeter artık. Hayır hayır hayır, arkada arkada. Ölmüş, tamam.
Be advised, hostile Predator missile inbound. Friendly care package inbound. Hostile Predator missile inbound.
Lan.
Hostile VTOL inbound.
Hadi hadi. Oğlum nöbetçisiyle hepimizi bitirdi be.
Friendly Predator missile inbound. Hostiles have destroyed your sentry gun.
Abi yok etti adamlar bizi. Abi kasma ya. Abi bu ne? Tam elime en iyi silah alıyorum, kasıyor. Adam yok ediyor be. Çalmasanız da iyi olurdu takım. Mağlup geldik. Ama bu olmadı ya. 50'ye 39. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda videoyu durdurun. Like atın. Abone olun. Dur skoru göstereyim. Kolsuz lan bunu. Birisi hariç gene kolsuz.
Böyle gidelim. Aa, telefon gitti. Abi şu arama ekranı çok şey yapıyor ya. Aa, kazandık mı lan? Onlar 2 dakika. Ana. Efsane. MVP ben olmayabilirim bu sefer. Bakalım. Oğlum 3,5 dakikaya yakın sürmüş lan. 3,5 dakika sürmüş maç. Evet, ikinciyim. Kaç kill aldım merak ettim. 14 kill. 15 almış MVP. Bir kill varmış be abi. Bak şu haritayı açma. Ben bunu da alamıyorum. Yok yok, takım ölüm maçı. Tamam.
Arkadaşlar bir araba yok atıyoruz. Sonra günü kapatacağız. Bu arada çok güzel bir PUBG Mobile videosu çektik. Onu da en yakın zamanda atacağız. Hatta ilk önce onu atalım. Bunu atmayalım. Arkadaşlar bu arada Adem'in sesi az geliyorsa kusura bakmayın çünkü yani uygulama bulamadık. Hadi bakalım. Araba yok et demek ha. Her gün video atacağız arkadaşlar. Bundan şüpheniz olmasın. Hop, yanda var. Ah be. Yandan 3 kişi geldi. Ha, sonraki turda diyor. Bu böyle şey takım ölüm maçı gibi değil. Gördüm. Şu an seni izliyordum. Gördüm. Sık sık bacağını sık. Sık bacağını. Ama bir tane daha yedi lan, ölmüyor adam. Helal. Kazandık. 1-0. Senin sayende ha. Oğlum sesin çok az geliyor bu arada Adem. Bir tık sesli konuş. Ben hoparlörü açsam ya. Dur. Şurada durayım da. Hoparlörü açmam daha iyi. Şimdi konuş bir. Heh, şimdi çok iyi. Şimdi çok iyi. En başta niye böyle yapmadık ki biz? Oğlum çaldı biri. Çaldı biri. 2-0. Oğlum çok mu kolay lan bu araba yakıt? He? He, biz savunmadayız değil mi şu an? Hmm. Gördüm. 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 Oy. 3 veya 4'ü birden lan. Arkada. Burada mı?
Sola evet. Evet bir pusu. Aha. Al sana. Ama eğlenceliymiş lan bu takım ölüm maçından daha eğlenceli. Ben A hedefine gidiyorum. Büyük bir karşılama yapmışlar. Yanındayım. Adam geldi. Burada. Oğlum gene çaldı biri. Oğlum eğlenceli. Nihai ölüm kamerası. Ya, beleş çorba yani. Bu ne yani? Headshot. Aferin. Evet. Ya oyun içi ses gelse. Heh. Açtım. Hatırlıyor musun Adem? Şu ilk videomuz vardı. Zor bir win almak, zor bir win almak vardı yani. PUBG'de. O efsaneydi ya. O maçı hiç unutamıyorum. A ve B hedefini yok et. Tamam.
Ben en çok bunda oynadım lan. Öldün mü sen? Arkamda ya. Bak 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 bak. Telefon delirme. Tamam. Kaç numarası sen? Doğru, bunda numara yok. Bir dakika. Neredesin? Buradasın. Tamam. Kırmızı çantalı. Tamam. Ay yanlış attım bombayı. Arkada arkada arkada. Bomba geldi galiba. O yüzden mi öyle oldu? Biri daha gitti son. Hadi bakayım. Ay, yan yana olunca bitiriyoruz. Ya çok çabuk öldüm. Adamların ilk hedefi ben oldum ya. Kim kaldı? Aynen. Kanka her yerine iyi bak. Aynen. Helal. Hadi be. Soldan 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 savunma yapıyoruz.
Adam nerede ki? Lan gittik ya la. Kaybettik ya la. Hadi ya. Vallahi bak. Aa, hadi tamam. Feedleyici. Yapma be. Alın onu da. Oh be. Abi takım ne yaptığı önemli. Hadi. Abi çok heyecanlı ya. Ya birini aldım öldüm. Bakın. Ya abi ya. Hadi. Seni izliyorum.
Dikkatli ol. Canın yarıya indi. Dal. Dal abi dal. AK'yi niye aldın ki? Çok sekiyor be. 16 saniye var. Yürü bence adam al, ölmez. Burada. Yapma be. Mağlubiyet. Olsun be. Eğlenceliydi. Evet arkadaşlar. İzliyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.